Evet hocam, tekrar merhabalar.
Merhabalar hocam. Ya bugün internetin bir e, gazabına uğradık gibi oldu. Hala bende çok sağlıklı görünmüyor ama umarım sizde iyidir.
Evet evet daha iyi görüyorum sizi, daha netsiniz. E, ses sese sorun olmazsa güzel bir yayın olacaktır. E, hocam ben tekrar teşekkür ediyorum dahil olduğunuz için ve bugün bu saatte dinleyemeyenler için müsaadeniz olursa yayını kayıt altına almak, e, Instagram ve YouTube hesabımda paylaşmak isterim.
Tamam. Tabii.
Peki hocam, teşekkürler. Ee, ebeveynlerin ve eğitimcilerin sıkça şikayetlendiği konulardan bir tanesi de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Nedir dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu?
Hiperaktivite ve dikkat eksikliği son dönemlerde çok fazla artan bir durumda. E, başvurularımızın çoğunu gerçekten kapsıyor. Böyle tanımlayabiliriz. Hareketlilik ve dürtüsellik çocuğun herhangi bir alanını olumsuz etkileyebilecek boyutta olmuş olmasıyla oluşan e, nöropsikolojik bir rahatsızlıktır diyebiliriz. Çünkü sonuçları psikolog, psikolojik olarak çocukları olumsuz etkileyebilir. E, bu şekilde tanımlayabiliriz.
Hı hı. Peki hocam alt tipleri var mıdır?
E, tabii üç alt tipi var. Hani biz hiperaktivite deyince halk arasında sanki sadece fizik deniliyor. Oysa öyle değil. Hareketlilik bir alt tipidir. Ancak e, hiç hareketli olmayıp sadece dikkati dağınık olması da bir e, hiperaktivite tanısı e, alt tipidir. Aynı zamanda da dürtüsel olması çocuğun dürtülerini kontrol edememesi şeklinde e, üç alt tipi vardır.
Hı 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 hı. Peki hocam e, az önceki yayında bir e, soru gelmişti ya da bir yorum. Benim e, işte evladım on yedi yaşında ve hiperaktivite gibi <coughs> çocukluk dönemlerinde tespit edilemeyen hiperaktivite gizlenerek yetişkinlik ya da ergenlik yaşamında ortaya çıkar mı?
E, genelde çocukluk döneminde aslında bu fark edilir. E, sonradan ortaya çıkan bir şey değildir. Yani mutlaka yedi yaşına kadar hiperaktivite belirtileri gözlemlenmiştir. Ama tanılama tabii ki geç kalmış olabilir. Hatta hiç tanılama almamış yetişkinler de e, bu pay, payın büyük bir kısmını oluşturuyor aslında. E, muhtemelen tanılanamamıştır eğer yeni tanı aldıysa o zamana kadar. on yedi yaşında çıkmaz. E, yedi yaşına kadar çıkmış olması lazım.
Hı hı. Peki e, nedenleri nelerdir? Bunun içinde genetik var mıdır?
Tabii tabii. E, aslında hiperaktivitenin yüzde yüz genetik olduğu şu anda artık düşünülmekte. Tamamen genlerle
Hı hı.
Tabii ki beyin kaynaklı bir problem olduğu için genetik olma olasılığı daha yüksek. Ancak tabii çevresel faktörler, doğum e, öncesi dönemde annenin kullandığı ilaçlar, e, sigara, alkol bağımlılığı ya da özellikle kurşun gibi ağır metallere e, fabrikalarda çalışıp maruz kalan anne çocuklarına çok daha fazla gözleniyor. E, doğum esnasındaki kafa travmaları, işte kafa sıkışmaları gibi durumlar bu e, konuda tetikleyici olabiliyor. Doğum sonrasında aile yapısındaki bozukluklar, işte e, şiddetli geçimsizlik, anne baba arasındaki problemler de bunların tetikleyicileri olabiliyor. E, ekranda, e, gıda da her e, bir alanda aslında bir tık tetikleyiciliğini kapsıyor. Ancak genetiğinde olmayan bir çocuğun e, aynı otizmde olduğu gibi ekran otistik yapmıyor, e, ekran hiperaktiviteli yapmıyor ama bunları tetikleyebiliyor.
Hı hı. Peki görülme sıklığı ve cinsiyetler arasındaki dağılımı nasıl?
Erkek çocuklarda kız çocuklara göre biraz daha fazla görülüyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bir sınıfta e, otuz çocuk varsa muhtemelen ikisinin hiperaktivite olma ihtimali var görülmesi açısından baktığımızda. Ee, ikiz kardeşler arasında görülme yüzdeleri yüksek, yüzde ellilerin altmışların üzerinde ikiz kardeşlerde e, genetiğe bağlı görülme e, riski yüksek. Anne ve babada varsa kırklarda çocuğunda da görülme e, ihtimali söz konusu olabilir. Ama burada şu detay var. Baba dikkat dağınıklığı e, alt tipindedir. Çocuk e, dürtüsellik alt tipinde de olabilir. Aynı e, alt tipi görmek durumunda değiliz. Değişebilir.
Hı hı. Hani bir de şey var ya, e, çocuğum çok hareketli, evet ama çok zeki ondan. Şimdi bu gibi e, düşüncelerle süreci, durumu kabullenmemek ne kadar sağlıklı? Bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şöyle, hani tanılama ne kadar erken gerçekleşirse tedavi de o kadar erken başlıyor. E, bizim çocukta aslında bir şey yok dayla başlayan cümleler çocuğa zaman kaybı yaşatır. E, bu zaman kaybının bedelleri çocuk için ilerleyen yıllarda biraz ağır olabiliyor. Çünkü e, olumsuz etkileyecek, e, sosyal ilişkilerini olumsuz etkileyecek, özellikle e, hiperaktivite ve dürtüsellik kısmındaysa çocuk e, akran ilişkileri olumsuz etkileyecek. Bu sefer hem akademik olarak düşen hem akranları tarafından dışlanan bir çocuk olabilecek. Dolayısıyla hayata eksi e, gitmiş olacak, eksiden gitmiş olacak. Onun için erken zamanda kabullenip erken zamanda tedavi eğitim sürecini başlatıp e, çocuğun hayatını olumsuz etkilemesine izin vermeden e, götürmek daha e, mantıklı, çocukların zarar görmesine engel olabilmek için yani.
Hı hı.
Biraz
Tanıdığımız, pardon.
Biraz zor kabul edilir için, çünkü bir tıbbi tedavi süreci var.
Hayır.
E, nörolojik boyutu da olduğu için bir tıbbi tedavi süreci var. Bu tip eğitimi reddeden aile sayımız giderek azalmakla birlikte tıbbi tedaviyi reddeden aile sayımız ne yazık ki çok fazla.
Hı hı. Tanılama nasıl yapılıyor hocam?
Tanılama şöyle, e, hiperaktivitenin kanda çıkan ya da e, herhangi bir değer yüzde yüz çıkan bir e, envanteri yok esasında. Ama işte mesela MOXO dikkat testi gibi, WISC-R dört ya da kas testi gibi testler kullanılarak e, hani çocuğun potansiyelini tespit etmeye yardımcı oluyor e, bu test teknikler. Aynı zamanda e, gözlem çok önemli bir teknik. Çocuğun özellikle öğretmenine bir form gönderiliyor. E, öğretmeni bu formu dolduruyor. İşte sınıf içerisindeki bir sürü detayla ilgili iki üç sayfalık bir e, form dolduruyor. Aileden öykü alınıyor ve psikiyatri, e, çocuk psikiyatri hekimi burada bunları bu puzzle parçası gibi bunları birleştirerek bir tanı koyuyor. Tanı koyduktan sonra da e, bir ilaç süreci başlatabiliyor. Başlatmasına gerek olmayan vakalar da illaki oluyor. Belki aile düzenlemesiyle hani toparlanabilecek çok hafif düzeyde durumlar olabileceği gibi e, özellikle gelişimsel alanlarını olumsuz etkilemeye başladıysa öğrenme gibi, sosyal ilişkiler gibi, o zaman ilaç başlamak da kaçınılmaz oluyor. E, bu süreçte aile biraz geciktirseler de e, bir iki yıl kadar reddetseler de sonuçta ilaca başlamak oluyor maalesef.
Hı hı. Hocam burada e, akran ilişkilerinde zorlanan ya da akademik başarıda geri olan, o masanın başına oturup da çalışamayan e, evlat için ve onların aileleri için neler tavsiye edersiniz?
Şimdi şöyle, e, yani bu çocukların elinde değil aslında bu. Yani oraya oturamamak, o, o, odaklanamamak, e, bunu yapamıyor olmak, kapasite, yani zihinsel kapasite yeterli olabilir. Evet, e, zekası iyi olabilir ama odaklanamadığımız bir işi yapabilmemiz ile çocuk bu, bu odaklanma işini gerçekleştiremediği için bunu yapamıyor. Cezalandırmak, dövmek, mahrumiyet e, gibi durumlar oluşturmak bu çocuklarda ancak öfke, e, değersizlik hissi e, gibi olumsuz duygular yaratıyor. O yüzden gerekiyor. Hayır, bu sınırsız, onun istediği gibi bir hayat sunalım. Tabii ki kurallarımız, sınırlarımız olacak. Aksine hiperaktivite de çok önemli. Kararlı, tutarlı, net olmak. Ama e, çocuktan yapamayacağı bir şeyi beklemek ve yapamadığı için ona baskı yapmak kurtuluş yolu olmuyor. Bu durumda tedavi ve eğitimi reddetmemekle e, işe başlayıp ondan sonra zaten e, çocuğun beyninden gelen bu sıkıntıyı çözmüş olursanız problem de ortadan kalkmış olacaktır.
Hı hı. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanısı alan ya da çok hareketli olan çocuğun sınıf içerisinde, tabii şu an e, pandemi dolayısıyla biraz özledik oraları ama e, sınıf içerisindeki o aşırılıklarını törpülemede eğitimciye neler düşüyor? Yani e, şunlarla karşılaştım, duydum, e, aileyi çok panikleten ne yazık ki hocalarımız ile karşılaştım. E, bu noktada orayı sağlıklı yönetebilmeleri için neler tavsiye edersiniz öğretmenlerimize? Ve ailelere nasıl davranmaları gerekir?
Şimdi en önemli şöyle, en önemlisi hiperaktiviteli bir çocuk e, ve ailenin elinde değil bu. Eğitimciler olarak bizim bunu bilmemiz lazım. Bu istenerek yapılan bir davranış bozukluğu değil. En büyük sorun şurada oluyor ki e, öğretmenler hiperaktivite tanısı sonra bile, tabii ki hepsi değil, çok bir yardımcı olan öğretmenler var ama bir kısmı e, ne hiperaktivitesi kardeşim geçin bunları bildiğin şımarık bu çocuk deyip çocuğu dışlama yoluna gidebiliyor. Bir kere bunların olmaması lazım. Çünkü hiperaktivite beyinden gelen bir dediğimiz gibi. Yani mekanizmanın çalışması demek. Yani bu çocuk elinde olmayan demek. Dolayısıyla da ilk önce ben hiperaktivitenin bir öğrenmek lazım. Eğer aramızda böyle bir çocuk varsa acaba bu çocuk hiperaktiviteli bir hiperaktiviteden de olsa bir araştırmak lazım. E, aileye bunu bildirirken işte dikkat ve odaklanmasında sorun olabilir. İşte bir uzman tarafından değerlendirilirse çocuk açısından daha iyi şeyler e, yapabileceği, bilmiyorsa bile ya da bir hekimin yönlendirmesine açık olduğunu söyleyebilir. Ki mesela bu çocuklara görevlendirme verdiğinizde bu çocukları kızmak, azarlamak, cezalandırmak yerine işte ön sıraya oturtmak, e, uyaranlarını azaltmak. Çünkü görsel ve işitsel uyaranlar bu çocukların dikkatinin dağılmasına ya da dürtülerin hareketlenmesine tetikleyici. Bu tetikleyicileri ortadan kaldırmak adına bu çocuğu ön sıraya, özellikle öğretmen masasının hemen bitişine oturtmak, bu çocuklara görev sorumluluklar vermek, e, belki işte e, öğretmen çektirecekse yaptırması ya da dağıtılacaksa o çocuğa yaptırması gibi yanına çekmek yöntemiyle hareket edebilirse o zaman çocukları kaybetmek yerine kazanma yoluna gitmiş olabilirler. Ailelere de çocukların bu durumlarını söylerken sizin çocuğunuz şımarık, götürün bir uzmana e, gibi böyle hani aile incitici değil de hani bir sorun olabilir, bir değerlendirilmesinde fayda var. Biz de neler yapabiliriz bir bakarız. E, çocuğu daha iyiye nasıl taşırız mantığıyla bakılırsa bence çok daha büyük adımlar atılır. Çünkü eğitimcilerin rolü çok e, önemli bence.
Çok da kıymetli. Peki hocam, şöyle durumlarla karşılaşma ihtimalimiz var mı? İşte çocuk öğretmenlerinden ya da ebeveynden ya da çevresinden duydu ki işte kendisinde hiperaktivite bozukluğu varmış ve bundan dolayı ilaç kullanıyor. Bundan dolayı terapiye gidiyor. Bu çocuk için ikincil kazanç olur mu? İkincil kazanç olduğunda çocuk nasıl davranır?
Şöyle yani e, bence zaten çocuktan saklayarak ya da gizleyerek bu durumu gerçekleştirmek mümkün değil. Çocuğa bu süreci anlayabileceği yaşı dahilinde anlayabileceği ölçüde anlatmak lazım. Burada böyle böyle bir desteğe ihtiyacımız var. Hepimizin hayatı boyunca e, desteklenmesi gereken alanlarının olduğu, bu alanların tabii ki e, çünkü bizim Türk toplumunda biraz saklama yatkınlığımız vardır ya. Hani ne kendimiz kabul ederiz ne biri bir şey söylediğinde e, hani üstünü örtmeye çalışırız. Hayır, bir problem varsa bu psikolojik problem olabilir, nörolojik yani e, veya işte kanser olabilir. Kanser olduğumuzda tedavi saklıyor muyuz ya da reddediyor muyuz? Hani e, bu da bir tedavi süreci. Çocuğun bunu bilmesi, bu konuda e, eleştirilmek yerine yapıcı olunması ve çocukla işbirliği içerisinde olunması bence ikinci bir kazanç sağlayabilir o anlamda.
Hı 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 hı. Ee, peki hocam, ben son soru olarak, yani bu konuyla alakalı son soru olarak, bu konuda ailelere tavsiyeleriniz nelerdir? Bunu sormak istiyorum.
Şöyle çok fazla e, D E P vakası görüyoruz açıkçası ve benim en çok e, söylemek istediğim şey şu ki e, durumu kabullenme konusunda lütfen zaman kaybı yaşamayın. Bir problem yoksa zaten size hiçbir uzman ya da hiçbir uzman hekim e, bir eğitim ya da tedavi vermez. E, yani bizim çocukta sorun yok, ilaç verildi, ben ilaç kullanmam diyen, şu on sekizinci yılımı çalışıyorum meslek hayatımda. Ee, yani onlarca belki yüzlerce aile görmüş olabilirim. Hepsi ilacı reddedip alternatif tedavilere yönlenir. Alternatif tedavilerde sonuç bulamaz. İki sene, bir sene, iki sene çocuk kayıp yaşar. Akademik olarak geriye düşer. İşte e, sosyal olarak geriye düşer. Davranışsal olarak birçok bozukluğa sahip olmuş olur bu süreçte. İki sene sonra anne baba der ki ya bu böyle olmayacak, biz mecbur bu ilacı kullanalım. Burada o iki seneyi çöpe atmamak gerekir. Ee, o yüzden hani hekimlerinize, uzmanlarınıza güvenin, güveneceğiniz insanlar seçin. Ee, o insanlara da güvenin ve bu zaman kaybını bu çocuklara da kendinize de yaşatmayın. En çok söylemek istediğim şey bu. Bir ikincisi de ellerinde olmadan yaptıklarını bilmeliler. Baskı, ceza, duygusal olarak onları hırpalama, istismar etme gibi durumlara girilmemeli. Çünkü gerçekten kontrol dışı yapılıyor bunlar.
Ve kıyaslanmamalı değil mi?
O bütün çocuklar için geçerli tabii ki, bütün insanlar için geçerli. Her zaman şunu söylerim, sizden bir tane var değil mi? Bir tane daha e, var mı aynımızdan? Yok. Kiminle kıyaslayacağız ki aynısı olmadığında? Yani kıyaslama zaten dışı bir şey.
Evet.
Hiçbirine, hiçbirisiyle kıyaslayamayız tabii.
Evet. Ee, çocuklarımıza, e, benim de bu kadar yıllık gözlemim ve deneyimim, çocuklara kendisiyle yarışmayı öğrettiğimizde, e, yani şöyle işte mesela ne bileyim bu hafta on sayfa kitap okumuş, haftaya on bir, artı bir, artı bir, artı bir şeklinde işte elli soru çözmüş, bir sonraki hedef elli bir soru. Yani çocuğun orada kendiyle böyle bir tatlı yarışa girmesi e, ona kendini çok daha iyi hissettiriyor. Motivasyonunu da arttırıyor, başarısını da arttırıyor. E, ben evlatlarla çalışırken böyle bir yol yöntem izlerim hocam. Onları kendileriyle bir şekilde hani artı bir, artı bir şeklinde e, sınav hazırlık süreçlerinde özellikle e, bunu hayatlarına yedirmeye çalışırım ve asla kıyaslanma tarafında e, ailelerin yorum yapmamasını isterim. Çünkü bugünün yaraları belki bugün çok belli olmuyor ama hep geleceğe taşıyoruz o gizli yaraları.
Ve kardeşlerle de çok kıyaslama oluyor bu tarz işte D E B tanılı çocuklarda. O da kardeşi öyle değil. Yani ama işte bu, bu şey gibi dediğim gibi yani o, o kanser oldu ben olmadım. E bir şey kardeşi olmadık gibi bir şey. Yani e, on da çıkmayabilir, bunu da çıkabilir. E, ona göre davranış düzenlemek gerekiyor. E, bu arada bir de şey söyleyeceğim. Ben hiperaktiviteli çocuklarla kutu oyunlarıyla da çok çalışıyorum. Akıl ve zeka oyunları eğitici eğitmeniyim aynı zamanda ve kutu oyunları da hem disiplinli olabilmeleri için hem odaklanma ve konsantrasyonları için çok etkili. E, düzenli olarak oynandığında e, ciddi anlamda etkisini görüyoruz. Evlerinizde düzenli şekilde oynayabilecekseniz edinebilirsiniz.
Hı hı, teşekkürler. Peki hocam, konuyla alakası, sizinle <laughs> alakalı son bir soruyla yayını toparlamak isterim. Ee, siz yaşamınızda karşılaştığınız stres faktörleriyle nasıl baş ediyorsunuz? Ki çocukla çalışmak çok daha zordur.
Şöyle, e, <laughs> yetişkinler daha kolay olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü e, çocuklarda hiçbir zaman bir art niyet ya da bir e, anlamsız tepkime olmuyor. O yüzden çocukla çalışmayı çok seviyorum ama tabii ki stres faktörlerim var. Tabii ki hayatın çok hızlı temposuna yetişmekte zorlanıyorum. İki çocuğum evde var, iş tempom çok yoğun. Ne yapıyorum? Kitap okumayı çok seviyorum. E, spor yapmayı sevmeye başladım. Alıştım artık spor yapmaya. Ama kendime mutlaka zaman ayırıyorum. Çünkü kendime zaman ayırmadığım zaman, vakitlerde e, tahammül gücüm düşüyor. O yüzden e, mesela örgü örüyorum. E, hobiler edinebiliyorum. Özellikle çocuklarımla birlikte yapabileceğim e, faaliyetleri biraz daha böyle benim de içine dahil olabileceğim şeyler seçebiliyorum. Boyama yapıyoruz falan. Bu şekilde stresimi atıyorum. <laughs>
Teşekkür ederim hocam. İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız, iyi ki varsınız.
ederim. Ben de davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yayın dileğiyle.
<laughs> İnşallah. İnşallah hocam. Dinleyen ve dinleyecek olanlar da güzel izler bırakmak nasip olsun dilerim. Ee, sevgiyle kalın. Dikkat edin kendinize.
Hoşçakalın.
Herkese çok selamlar, sevgiler.